Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk Turgut. Yeni bir dolar TL kuru teknik ve temel analiz videosuyla karşınızdayım. Dolar TL kurunda her gün yeni rekor gelmeye devam ediyor. Merkez Bankası tarafından atılan faiz adımı doların önündeki engelleri aşmasında itici bir kuvvet oldu. Swap portföy miktarındaki artış durmadan devam ediyor. Yani piyasadaki kur kontrolünü sağlayabilmek adına Merkez Bankası'nın elinde kendine ait olmayan paralar haricinde pek de nakit kalmadı. Peki bu durum dolar TL kurunu hangi seviyeye taşır? Yani dolar TL kurunun şu an hali hazırda girdiği yeni kanalın hedefi 8 lira 40 kuruş olan hedefe ne zaman ulaşır? 8 lira 40 kuruş olur mu? Dolar TL kuru gündemdeki ve piyasadaki dolar ile alakalı, döviz ile alakalı, Merkez Bankası'nın verileriyle alakalı son dakika haberleri sizlere grafiklerle birlikte aktararak sizleri bilgilendireceğim. Yeni gelen arkadaşlar kanala abone olmayı unutmasınlar diyelim ve hemen başlayalım. Arkadaşlar dolar TL kuru biliyorsunuz ki geçen hafta Merkez Bankası'nın bir faiz hamlesi vardı. Faiz hamlesiyle birlikte faiz arttırımını pas geçerek piyasaları ters köşe yaptı. Bununla da birlikte o gün içerisinde dolar TL kurunun yine de 8 lirayı geçemediğini gördük. Ama ben sizlere o gün yaptığım ve paylaştığım videoda belirtmiştim. Tekrar yinelemek istiyorum. Dolar TL kuru o gün 8 lira direncini geçmemesinin en büyük sebebi arkadaşlar psikolojik direnç seviyesi. Yani sizlerin ve bizlerin biliyorsunuz ki bu fiyatları arttırdığını veya azalttığını insan eliyle, insan psikolojisiyle yapıldığını biliyoruz. Paraya yönelim artarsa, dövize yönelim artarsa döviz miktarındaki artış da hızlanır. Yani Türk lirasında nakitte bekleyen arkadaşların bu bağlamda 8 lira direnciyle alakalı bir psikolojik seviye oluşturduğunu ve bu direncin geçilmesi için biraz böyle beklemek gerektiğini düşünmesiyle de birlikte piyasa bu beklentiyi oluşturdu ve o gün hemen o gün içerisinde bir 8 lira direncinin geçilememe durumu oluşmuştu dolar TL kurunda. Fakat ertesi hafta, yani bu hafta pazartesi günü dolar TL kurunda 8 liranın üzerinde bir fiyatlanmayla uyandık. Bugün itibariyle 8 lira 20 kuruş seviyesine ulaşmış bir dolar TL kuru var. Rekor kırıyor ve rekor kırmaya devam ediyor. Peki gelen sorulardan birisi de şuydu. Merkez Bankası faiz arttırsaydı şayet, yani geçen ayki politikasına devam etseydi, çünkü biliyorsunuz Para Politikası Kurulu geçen ay Merkez Bankası'nın yaptığı toplantıdan sonra bir açıklama yapmıştı ve sayfa sayfa bunu raporlarla yayınlamıştı. İşte biz şu nedenle faizi arttırdık, bu nedenle faizi 200 baz puan arttırdık diye. Bu ay tamamıyla ters ve zıt bir şekilde çok farklı bir politikayla karşımıza çıktılar. Bu tarz dengesizlikler de zaten Türk lirasına yönelimi gitgide azalttı. Azaltmasıyla da birlikte dolar TL kurunda yeni bir yükseliş trendi oluşturmuştu. Ufak tefek çekilmelerden, geri çekilmelerden sonra. Faiz arttırımı olsaydı şayet evet bir düşüş trendi yakalanabilirdi arkadaşlar. Zaten ufak ufak bunun sinyallerini bizlere veriyordu dolar TL kuru.
Az da olsa minik de olsa yıl sonuna kadar hedeflenen miktarlarda bir düşüş trendi uygulanılabilecek faiz arttırımı politikasıyla yakalanabilirdi. Peki orta ve uzun vade adına faizleri işte enflasyonun üzerine çıkartmak, pozitif getiri seviyelerine, pozitif reel getiri bölgelerine çekmek, enflasyonun üzerinde faiz ile birlikte Türk lirasının cazibesini arttırmak mümkün ve kesin bir sonuca ulaştırır mıydı bizi? Hayır arkadaşlar, biz ne kadar faiz ile alakalı faizi böyle insanların gözüne sokarak ve büyüterek, bunu medya eliyle de yaparak, öngörülerde bulunarak faizi böyle insanların psikolojisine dayatsak da faizden daha önemli şey var. Biz Türk lirasının değerini arttırmaya odaklanmalıyız. Bunu zaten her yerde duyuyorsunuz ve Türk lirasının değerini arttırmak adına en kesin ve net çözüm olduğunu önemli kaynaklardan okuyoruz ve görüyoruz. Üretim, üretim, üretim arkadaşlar. Yani bunun herhangi bir çözümü yok. Şimdi duyuyorum bazı arkadaşlardan işte Merkez Bankası'nın rezervi şu kadar, bu kadar, şöyle böyle. Aslında verilen veriler yanlış. Kimisi diyor ki doğru. Arkadaşlar bakın, Bloomberg verileriyle birlikte Merkez Bankası'nın evet şu an elinde 80 milyar dolar seviyesinde toplam bir rezervi olduğunu 9. ay itibariyle görüyoruz. Peki bu rezervlerden kaç milyar doları swap portföyü? Yani bizim dışarıdan başka birilerinden aldığımız ve piyasaya sürdüğümüz bizim olmayan, bize ait olmayan para. Bakın 62 milyar dolar. Yani burada söylenilebilecek söz kalmıyor. Merkez Bankası bu zamana kadar kuru baskılayabilmek adına bu politikayı da doğru uygulasaydı eğer kur buralara gelmezdi ki yanlış uyguladığını görüyoruz. Baskılayabilmek adına çok fazla dolar harcadı hazinesinden. Bununla da birlikte elinde kalmamasıyla birlikte şu dönemde özellikle bakın swap miktarının ne kadar arttığını görüyoruz. Swap politikasıyla alakalı doğru bir politika uygulamamasının da en büyük nedenlerinden biri swap miktarına muhtaç kalmasıdır arkadaşlar. Bu muhtaçlıkla birlikte dolar TL kurunda artışları özellikle son 10 yıl içerisinde artışların devamlılığını görüyoruz. Bir diğer konu ise şu: kredilerdeki büyüme arkadaşlar. Buna da ben değinmek istiyorum. Özellikle son 10 yılda yani kat be kat. Bunun katını %400'de, %500'de vermeye hiç gerek yok. Kat be kat kredilerde borçlanma oranı, halkın borçlanma oranı artış gösteriyor. Bu da Türk lirasının değersizleşmesine sebep oluyor. Şimdi Uluslararası Finans Kuruluşu'ndan gelen açıklamayla birlikte Türkiye'de pozitif bir gelişme olarak kredilerde büyümenin yavaşladığı söylendi. Bu 2020'nin 4. çeyrekte büyüme için önünde büyük bir engel olabilir. Yani büyüme verileriyle alakalı bir engel teşkil edebilir. Fakat Türk lirası için iyi bir gelişme olduğunu vurguladılar. Yani kredilerdeki borçlanma oranının artık yönünün aşağı doğru bir seyir ile birlikte kredilerdeki büyüme yavaşlaması ile birlikte evet Türk lirasının orta ve uzun vade adına Türkiye için özellikle 2-3 yıllık periyotlar içerisinde kredilerdeki büyümenin yavaşlaması Türk lirası için pozitif bir durum olacaktır. Bunu da sizlere aktarmak istedim. Sadece faize odaklanmak Özellikle dolar TL ve döviz kurları ile alakalı, Türk lirasının değeriyle alakalı sadece faiz üzerinden yorum yapmak biraz yanlış olur. Hatta tamamıyla yanlış olur. Faiz bu işin reklamı diyebilirim. Faiz bu işin piyasadaki, ekranlardaki görüntüsü. Bu işin arka planında olan meselelere, arka planında olan temelinde yatan meselelere odaklanmak Türk liranın asıl değeriyle alakalı konulardır diye düşünüyorum. Tekrar belirteyim, 8.04 desteğidir. 8.04'ün üzerinde kaldıkça dolar TL kuru 8 lira 40 kuruş hedefine doğru kademe kademe de olsa, adım adım da olsa ilerleyecektir. Şu an güçlülükle birlikte şöyle indikatörlerle baktığımız zaman hala herhangi bir sat sinyalinin olmadığını görüyoruz. Günlük ortalamalar zaten çok aşağıda. Yukarı yönlü yükselen trendde herhangi bir bozulma yok. Yukarı yönlü hedeflerine doğru ilerleyeceğini düşünüyorum. Ben Türk lirası ile alakalı umarım swap ve Merkez Bankası'nın hazine kaynakları ile alakalı da sorulara cevap verebilmişimdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar tekrar merhaba. TrendFX firması kanalıma ve videolarıma sponsor oldular. Kendilerine içeriklerimi destekledikleri için çok teşekkür ederim. TrendFX firmasını kullanarak güvenilir bir şekilde çeşitli yatırım araçları üzerinden yatırım yapmak isterseniz uluslararası lisans sahibi olan ve global piyasada en çok sevilen MetaTrader 4 üzerinden işlem yapma imkanı sunan TrendFX firmasını site ve kayıt linkini aşağıya koyacağım. Linklerini tıklayarak inceleyebilirsiniz. TrendFX firması alanında tecrübeli destek kadrosu ve sorunsuz altyapısıyla müşterilerine her konuda yardımcı olarak sizleri desteksiz bırakmıyor. Hızlı, kolay ve güvenli bir şekilde para yatırıp çekebileceğiniz gibi bunun yanında oldukça fazla bonus kampanyaları, düşük spread ve yüksek hızlı platform avantajlarını da sunarak kullanıcılarını mutlu ediyor. Doğru yatırım yapmak kadar doğru kurumlarla çalışmak da önemlidir. TrendFX firmasına videolarıma ve kanalıma yaptıkları sponsorluklardan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Firmayı incelemenizi tavsiye ederim. Aşağıda linklerini bulabilirsiniz.